Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere daha önce tanıttığım tetra türlerinin hangi balıklarla yaşayabileceği konusu hakkında bilgi vereceğim. Eğer bu videoyu izlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Bildiğiniz gibi birçok küçük tetra türü genelde sakin ve diğer balıklarla iyi geçinen türlerdir. Özellikle toplu halde yaşamaları sebebiyle genelde kendi içlerindeki çekişmeler ve davranışlar ile mutlu oldukları için diğer balıklarla pek ilgilenmezler. Bu yüzden de aynı akvaryumda farklı türler besleyenler için akvaryumların aranılan balıklarıdır. Tetra balıklarının yüzlerce çeşidi ve binlerce türü olduğu için daha önceki videomda olduğu gibi bu videoda da sadece 8 türden bahsedeceğim. Ancak bu balıklar genelde akvaryumlarımızda aynı tür balıklarla beraber yaşadıklarını da unutmamak gerekir. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bu videodaki ilk balığımız balta balığı tetra. Bu balık genelde akvaryumun üst kısmında yaşadığı için akvaryumda bulunabilecek balıkların akvaryumun alt ve orta kısmında yaşamayı tercih etmeleri çok daha iyi olacaktır. Bir de şunu eklemeden geçmeyin. Balta balıkları çok utangaçtır ve üst tarafta hızlı hareket eden balıklarla yaşamak zorunda kalırsa akvaryumdan zıplama eğilimi içerisinde olacaklarından yanına koyacağınız balıkları da iyi seçmelisiniz. Bana kalırsa da bu balık tek tür olarak bakılmalıdır. Ancak gene de yanına koyabileceğiniz bazı balıklar şöyle: Cüce gurami, Lepistes, Plati, diğer sakin tetra türleri, çöpçü balığı, kuhli çopra balığı, diskus, melek balığı, cüce otocinclus, küçük rasboralar, vatoz ve diğer küçük barışçıl balıklar. İkinci balığımız siyah neon tetra. Bu barışçıl neon tetra türü kendi gibi barışçıl balıklarla bakılmalıdır. Ayrıca siyah neon tetra en iyi topluluk balıkları olarak bilinir ve kalabalık haldeyken gerçekten de akvaryumda çok güzel görünürler. Çok hareketli olmalarına rağmen gene de çok huzurlu balıklardır. Bununla birlikte hem sert suda hem de yumuşak suda yaşayabildikleri için birçok barışçıl balık türüyle de rahatlıkla yaşarlar. Bu balık akvaryumun her tarafında yüzebilir. Bu balık gene neon ve kardinal tetra gibi balıklarla yaşadığı gibi bu balıkların yaşadığı diğer balıklar ile de yaşar. Ayrıca sivrisinek rasbora, harlequin rasbora, gök incisi danio, diğer daniolar da iyidir. Kırmızı ağızlı neon tetra, cüce vatoz gibi küçük tatlı su yayın balığı türleri, bal gurami, cüce gurami, köpüklü gurami, inci gurami ve tatlı su akvaryum salyangozlarıyla da rahatlıkla yaşayacaktır. Sıradaki tetra balığımız limon tetra balığı. Tam bir topluluk balığıdır. Vahşi doğada binlerle ifade edilen rakamlarda bir araya yaşarken akvaryumlarda en az 6 veya daha fazla adette bir arada bakılmalıdırlar. Çok meraklı ve arkadaş canlısı balıklardır. Bu sayede kendi gibi agresif olmayan balıklarla beraber rahatlıkla bakılabilirler. Limon tetra diğer balıklarla birlikte yüzebileceği bol, açık alanla dengelenmiş bitkili akvaryumları severler. Gölgeli ve gölge yapan bazı yüzen bitkileri seven akvaryum arkadaşlarıyla da çok iyi geçinirler. Bu balıklardan bazıları çöpçü yayın balığı, Apistogramma, daha küçük rasbora türleri, Otocinclus ve diğer küçük danioları sayabiliriz. Bu videodaki dördüncü tetra türü kırmızı gözlü tetra. Birçok tetra türü gibi bu balık da aktif yüzücüler arasındadır. Kendi gibi aktif balıklarla bakılmasını tavsiye ederim. Diğer balıklara karşı da barışçıldır ancak sakin balıklarıyla bakılmamalıdırlar. Çünkü bu balıkları rahatsız edebilirler. Yüzme alanı bol, hafif bitkili akvaryumlarda çok rahat yaşarlar. En iyi akvaryum arkadaşları gene Black Tetra, Mücevher Tetra, Kırmızı Ağızlı Tetra ve diğer tetralar, gökkuşağı balıkları, barb türleri, büyük rasboralar ve daniolar, ayrıca gene akvaryum dibinde yaşayan elma salyangozu, makrakanta, kuhli çopra balığı gibi barışçıl dip sakinleri ve plati, moli gibi canlı doğuran balıklar. Bu balığa çok iyi akvaryum arkadaşı olurlar. Bu kırmızı gözlü tetra kuyruğu uzun ve sakin yüzen balıkların yüzgeçlerini didiklemeleriyle bilinirler. Ancak onları en az altılı gruplar halinde bulundurmak bu davranışlarından caydıracaktır. Bu video için seçtiğim 5. tetra türü Pristella tetra balığı. Bu balık çok barışçıl bir balıktır ve kendi boyutundaki diğer balıklarla topluluk akvaryumlarında rahatlıkla bakılabilir. Akvaryum suyu çok yumuşak veya sert olabilir. Bu da bu balığın birçok tetra türüne göre daha farklı balıklarla yaşamasına olanak sağlar. Bu balık için en iyi akvaryum arkadaşları gene ember tetra gibi diğer küçük tetralar, kalem balıkları, çöpçü balıkları, küçük rasboralar, plati, moli ve lepistes gibi canlı doğuranlar ve kırmızı kuyruklu köpek balığı, makrakanta gibi çopra balıklarının yanı sıra hafif acı su akvaryumlarında kribensis çiklit ve diğer küçük yırtıcı olmayan çiklit balıklarıyla birlikte barındırılabilirler.
En sık rastladığımız 6. tetra balığımız Black Tetra. Bu barışçıl ama yarı agresif tetra türü kendi gibi barışçıl ama agresif olmayan balıklarla bakılmalıdır. Bu balık bir topluluk akvaryumunda gerçekten çok güzel görünür. Çok aktiftirler ve hızlı hareket ederler. Bununla birlikte uzun kuyruklu melek balığı, beta gibi balıkların yüzgeçlerini didikleyebilirler. Gene bu yüzden en az 8'erli gruplar halinde tutulmalıdırlar. Bu sayede kendileri ile uğraşmaktan diğer balıklara zarar vermezler. Black tetralar yarı agresif olduğu için kendinden küçük balıklarla bakılmamalıdırlar. Ancak daha büyük balıkların bulunduğu bir topluluk akvaryumunda çok iyi sonuç verecektir. Yaşlandıkça daha az hareket ederler. Bu tetralar akvaryum büyüklüğü yeterli ise Lepistes ve Molly gibi canlı doğuran balıklarla yaşayabileceği gibi Zebra Danio, Rasbora türleri ve diğer barışçıl tetraların yanı sıra gene barışçıl çöpçü, çopra balıkları gibi dipte yaşayanlar ve bazı Bolivian Ram gibi cüce ciklitlerle iyi geçinir. Bu videomdaki Afrika kökenli tetramız Kongo tetra. Bu utangaç ancak bir o kadar da Afrikalı tetramız bu videoda anlattığım diğer tetralara göre özellikle kendinden küçük balıklara, akvaryum içerisindeki yumuşak bitkilere ve elma salyangozu gibi yumuşakçalara karşı en saldırgan olan balıktır. Ancak gene kendi gibi balıklarla da iyi geçinir. Topluluk balığıdır. Asla agresif balıklarla bakılmamalıdırlar. Neon tetra türleri, çöpçü balığı gibi dipte yaşayan balık türleri, gökkuşağı balığı, gök incisi danio, ember tetra, molly, plati ve kılıç kuyruk gibi bazı canlı doğuranlar, sivrisinek rasbora, apistogramma gibi cüce çiklitler, kırmızı ağızlı neon tetra, tetrazon, kiraz barp gibi türler ve en son fil burun balığını sayabiliriz. Bu videoda akvaryum arkadaşlarını tanıtacağım sonuncu tetra türü beyaz tetra balığı. Biz onu daha çok transgenetik tetra olarak bilsek de bu balığın doğada bulunan orijinal halidir beyaz tetra. Yarı agresif sayılabilecek bir balıktır ve toplu halde bakılmazlarsa, eğer akvaryum yeteri kadar büyük değilse ve sayıları 6 adetten az ise melek balığı ve beta gibi balıkların kuyruk ve yüzgeçlerini didikleme eğilimindedirler. Bu yüzden de toplu halde bakılmalıdırlar. En az kendi kadar büyüklükteki barışçıl balıklarla yaşar. Yaşları ilerledikçe hareketleri de yavaşlar. Dediğim gibi bu balık 6 veya üzeri adetlerde bakılırlarsa melek balığı ve beta ile bakılabilir. Ayrıca çöpçü balığı, vatoz balığı, makrakanta, kuhli ve kırmızı kuyruklu köpek balığı gibi tropikal ve barışçıl tip balıkların yanı sıra zebra danio gibi danio türleri, ayrıca plati, molly, kılıç kuyruk ve lepistes gibi canlı doğuranların yanı sıra kardinal, Siyah neon veya neon tetra ile de bakılabilir. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek için şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da hemen haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.